Hüsnü Bey için otel ayrıldı mı?
Evet hanımefendi.
Dikkatli olun Hasan. En ufak bir hata olmasın.
Merak etmeyin hanımefendi. İyi akşamlar anne.
Hoş geldin.
Sıkılmadınız ya.
Sıkıldım. Sıkıldım ama sizi izlemekten değil, yalnız kalmaktan sıkıldım. <laughs>
Pek kolay değildir benim güzelliğime yakın olabilmek.
Biliyorum, başka bir dişidir dediler senin için.
Ya, öyle mi?
Seni tanıyan erkeklerin gönüllerinde şimşekler çakar, fırtınalar koparmış.
Öyle mi? Başka ne dediler?
Neler demediler ki? Bu kahkahalarınızın ardından aşk fırtınaları koparmış.
Şair misin sen?
Hayır. Seninle güzel bir gece geçirmek için kıvranan zavallı bir kulunum.
Ya! Anlattılar mı bilmem. Pek ucuz değildir benimle bir geceyi bölüşmek.
Biliyorum. Şerefinize sultanım.
Şerefinizle yaşayın Hüsnü Bey.
Sana layık değil ama kusura bakma.
Zahmet etmişsiniz.
Pek sanmıyorum ama adam hesaba itiraz ederse 10.000 lira daha indirirsin.
Baş üstüne hanımefendi.
Bir dakika. Alev'e söyle ben bu akşam evde olacağım. Sabah işini bitirdikten sonra eve dönsün.
Baş üstüne Cemil Bey.
Ben oyuna gidiyorum anne.
Bol şans.
Şoförünüz hazır beyefendi.
Gidelim sultanım.
Işığı söndürün lütfen. Karanlıkta sevişmekten hoşlanırım ben.
Tamam çocuklar. Tamamı tamamına 450 bin lira. Bu parayı hemen muhasebeye yatırın hemşire hanım. Makbuzu 309 yatak numaralı hastanız adına alınacak.
Baş üstüne efendim.
Bu kadar aceleye gerek yoktu. Ben zaten sizlere inanmış, paranız yatmış gibi gerekeni yapmıştım.
Üstünü de 10 gün içinde tamamlarız inşallah.
Üzmeyin kendinizi. Keşke her evlat sizin çabanızı gösterebilse anasına.
Keşke her anne evlatlarından benim gördüklerimi görebilse. Daha başka ne dileyim Tanrı'dan?
Her güzelliği gönlünüzce versin. Artık ölsem de gam yemem.
Böyle konuşma anam. Bizim tüm çırpınmamız, bizim tüm dualarımız senin yaşaman için.
Yalnız öğrenmek istediğim bir şey var. Doğruyu söyleyecekseniz sorayım.
Sana hiç yalan söyledik mi anne?
İyileşmem için gereken parayı nereden buldunuz?
Atalarımız Allah büyüktür, gün doğmadan neler doğar demişler. Bu sözün doğruluğuna o kadar inandım ki, rahat ol sen.